YAZILIYA HAZIR MISIN kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıflar coğrafya dersi 1. dönem 1. yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İklim değişikliği canlıların yeryüzüne dağılışını nasıl etkilemektedir denilmekte. İklim değişikliği arkadaşlar canlılardan bir kısmının göç etmesine, bazılarında değişen koşullara adapte olmasını sağlamakta, bazılarında neslinin yok olmasını sağlamaktadır. Sebep olmaktadır. Yazalım. Canlılardan bir kısmının göç etmesine, bir kısmının şartlara adapte olmasına ve bir kısmının da arkadaşlar yok olmasına sebep olacaktır. Bir kısmının da yok olmasına sebep olur diyelim. Sebep olur şeklinde ilk sorumuzu tamamlamış olduk. Devam edelim ikinci sorumuzla. Besin zincirini oluşturan üretici, tüketici ve ayrıştırıcı kavramlarını açıklayınız denilmekte. Besin zincirinin ilk basamağında üretici canlılar vardır ve üretici canlılar arkadaşlar fotosentez yaparlar ve ne oluştururlar? İşte kendi besinlerini üretebilirler. Bu yüzden üretici canlılar denilmektedir. Üretici diyoruz. Fotosentez yapabilen hem yeşil bitkiler yapabilecek hem de bazı mikroorganizmalar yapabilecektir. Fotosentez yapan yeşil bitkiler ve bazı mikroorganizmalar. Mikroorganizmalar diyelim. Ne yapabilecektir? Fotosentez yapabilecekler ve bu sayede de onlara biz üretici demekteyiz arkadaşlar. Ardından tüketiciyi açıklayacak olursak tüketici de bitkisel ve hayvansal gıdalarla beslenen hayvanlara tüketici denilir. Tüketici bitkisel ya da hayvansal gıdalarla beslenir diyelim. Gıdalarla beslenir şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani tüketiciler üreticiyi yiyebilir bu şekilde veya başka bir tüketiciyi de başka bir tüketici yiyebilir arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu. Ve son olarak burada ayrıştırıcıya bakalım. Ayrıştırıcı da arkadaşlar ölü organizmaları yiyecektir. Ölü organizmalarla bunların atıklarını parçalayan mikroorganizmalardır. Ölü organizmaları yer diyelim. Organizmaları parçalayan mikroorganizma.
Çok kötü yazdım, kusura bakmayın ama hızlıca sizler için daha iyi bir sonuç elde edebilmek için bu şekilde hızlıca yazmam gerekti. Sıra geldi üçüncü sorumuza. Azot döngüsünü açıklayınız denilmekte. Arkadaşlar şu an soluduğumuz havada havanın %78'i nedir? Azottur ve azot döngüsü de canlılar için oldukça önemlidir. Ve şunları bilmemiz gerekiyor. Azotun üretici olan bitkiler tarafından kullanabilmesi için nitrat şeklini alması gerekmekte. Ve nitrat şeklini alması için de volkanik olaylar, şimşek ve yıldırım gibi yüksek enerji açığa çıkmalı ve bu yüksek enerji açığa çıkaran bazı doğa olayları azotu nitrata dönüştürebilecektir. Azot nitrata nasıl dönüşecektir? Bu bazı doğa olaylarıyla dönecektir. Hemen yazalım. Bitkiler azotu azotun nitrat halini kullanabilirler. Nitrat halini kullanabilirler diyelim. Bu nasıl nitrat haline dönüşecektir? Bazı doğa olaylarıyla, bazı doğa olayları diyelim. İşte yıldırım, şimşek, volkanik faaliyetler diyebiliriz. Bazı doğa olaylarıyla azot nitrata döner. Nasıl döner işte? Şimşek çakmasıyla beraber yere nitratın depolandığını, oluştuğunu söyleyebiliriz. Nitrat şeklini alır arkadaşlar böylelikle. Sonra azotu nitrata dönüştürdük. Sonra ne yapıyoruz? Başka nasıl azotu nitrata dönüştürebiliriz? Bir de nitrifikasyon bakterileri var. Onları da yazalım. Nitrifikasyon bakterisi de azotu nitrata dönüştürebilir arkadaşlar. Ya dediğim gibi doğa olaylarıyla beraber toprağa geçecek ya da nitrifikasyon bakterileriyle beraber nitrata dönüşecektir. Bakterileri şeklinde yazmış olalım. Ardından ne olacak arkadaşlar? Bitki köklerindeki bu bakteriler azotu önce amonyak, sonra nitrit ve önce amonya arkadaşlar, sonra nitrit ve nitrata dönüştürerek bitkilerin kullanabileceği duruma getirmektedir. Kim bunlar? Nitrifikasyon bakterileri. Tüketiciler de kendileri için gerekli olan azotu bitkilerle alacaktır. Tüketiciler de diyelim. Tüketiciler de azotu bitkilerden alacaktır. Bitkilerden alır diyelim. Yani tüketiciler direkt havadan vesaire azotu alamıyorlar. Azotu nasıl alıyorlar? Bitkilerden alıyorlar. Bitkiler nasıl alıyor azotu? Doğa olayları sayesinde veya nitrifikasyon bakterileri sayesinde alacaktır arkadaşlar. Azotun nitrat halini kullanabilmekteler bitkiler. Dördüncü sorumuz, nüfus politikası nedir, kaça ayrılır deniliyor. Nüfusun miktarına ve niteliğine göre arkadaşlar biz bir önlem alıyorsak bunların hepsine nüfus politikası demekteyiz. Nüfusun miktarına ve niteliğine göre alınan önlemler diyebiliriz. Nüfusun miktarına ve niteliğine göre Göre alınan önlemler. Ve bu nüfus politikaları kaça ayrılmakta? 3'e ayrılmaktadır. İlk olarak nüfus artış hızını azaltmak olacaktır. Nüfus artış hızını azaltmak isteyen politikalar olacaktır. Diğeri nüfus artış hızını arttırmak isteyen politikalar olacaktır. Diğeri nüfus artış hızını korumak isteyen, korumak veyahut arkadaşlar niteliğini geliştirmek isteyen politikalar olacaktır. Biz bu şekilde bunları 3'e ayırabiliriz. Beşinci sorumuz. Dünyada ilk şehirsel yerleşmeler nerelerde ortaya çıkmıştır? Bu bölgelerin ortak özelliği nedir deniliyor. İlk yerleşmeler Mezopotamya, sonra Mısır'ı söyleyebiliriz arkadaşlar. Mısır'dan sonra Hindistan'ı, Hindistan, sonra Çin'i söyleyebiliriz. Orta Amerika'yı söyleyebiliriz. Orta Amerika. Bu bölgelerde ilk şehirsel yerleşmelerin oluştuğunu söyleyebilmekteyiz. Peki bu bölgenin ortak özellikleri ne olacaktır? Ortak özelliklerini hemen buraya yazalım. Ilıman iklim koşulları, ılıman iklim koşulları olacaktır tabii ki de. İklim ne kadar elverişli, uygunsa o yeri daha çok tercih edecekler. Zaten günümüzde de o şekilde olmakta arkadaşlar. Sonra su kaynaklarının fazlalığı, su kaynakları diyelim. Su kaynakları gene nerede çok olursa tarım orada gelişecek ve tarımla beraber oranın şehirleşmesi de kolaylaşacaktır. Elverişli toprak, elverişli toprak diyelim. Bu şekilde ifadelerimizi söyleyebiliriz. Bitki örtüsü diyebiliriz. İşte bitki örtüsünün kalitesi, sıklığı, bitki örtüsü gibi ifadeler buradaki şehirsel yerleşmeleri etkilemiştir. Altıncı sorumuz. Ülkemizde 1923-1965 yılları arasında nüfus artış hızımızı arttırmak için neler yapılmıştır denilmekte. Bildiğiniz gibi o dönem arkadaşlar savaş yılları olsun vesaire olsun nüfusumuz artış hızı azalmaktaydı biraz ve biz artış hızımızı arttırmak istemekteydik. Arttırabilmek için neler yapıldı? Devlet tarafından baktığımızda 1929'da çıkarılan bir yasayla beraber çok çocuklu aileler yol vergisinden muaf tutuldu. Çok çocuklu aileler bazı vergilerden diyelim, bazı vergilerden muaf tutuldu. Bu neye teşvik etmekte? Aileleri çocuk yapmaya teşvik edecektir arkadaşlar ve böylelikle nüfus artış hızının da artacağını söyleyebiliriz. Ardından 1930'da doğum evleri kurulmuştur. Doğum evleri işte anne ve çocuğun bakımlarının yapıldığı, yani daha iyi bir hizmet veren yerler olarak, kurumlar olarak söyleyebiliriz. Doğum evleri kuruldu diyelim. Gene bu da önemli olacaktır ve teşvik olarak sayılacaktır. Ardından evli ve çocuklu memurların maaşlarına çocuk katkısı yapıldı.
Evli, çocuklu memurlara çocuk katkısı yapıldı. Yani maaşlarına çocuk katkısı eklendi diyebiliriz arkadaşlar. Zaten bu sanıyorum günümüzde de böyle bir uygulama söz konusu olacaktır. Doğurganlık sürecini uzatmak için evlenme yaşı düşük tutuldu. Evlenme yaşı düştü diyelim arkadaşlar. Resmi olarak düştü ve bu da gene genç yaştaki kişilerin evlenmesine yol açacak ve bu sayede de ne olacaktır? Ülkenin nüfus artış hızı artacaktır. 7. sorumuz, gelecekte ülkemizin nüfus yapısı nasıl olacaktır diye bir soru var. Baktığımızda arkadaşlar geleceğe şöyle bir tahminde bulunulduğunda edildiğinde nüfusumuz 2069 yılında yaklaşık 107 milyon olacaktır. 2069 yılında yaklaşık, yani geç edebilir tabii ki de, 107 milyon olacaktır. Ve bu tarihten itibaren arkadaşlar nüfusumuz artık düşüşe geçecektir arkadaşlar. Nüfusumuzun bu en yüksek değerine 2069 yılında ulaşacaktır. Bu yıldan itibaren azalışa geçmesi öngörülmektedir. Bu yıldan itibaren azalması öngörülmekte. Öngörülmektedir. Bu şekilde ülkemizin nüfus yapısı için, gelecekteki nüfus yapısı için bazı fikirlerimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii bunlar doğru olmamakla beraber tahmindir zaten. Gelecek hakkında bir şey söyleyemeyiz ama bu şekilde bir tahmin söz konusu olacaktır. 8. Küresel etki alanına sahip şehirlere 5 tane örnek veriniz deniliyor. Bu küresel etki alanına sahip şehir ne demektir arkadaşlar? Yani dünyayı etkileyebilecek şehirler olacaktır. Bunlara 5 tane örnek verecek olursak direkt New York'u söyleyebiliriz. New York borsasını zaten duymuşsunuzdur. Tüm dünyayı etkileyebilecek güçtü. Ardından İstanbul'u söyleyebiliriz. Bir metropol olarak gene İstanbul'da küresel etki yapabilecek bir şehir olacaktır. Ardından Moskova tabii ki de söylenilebilir. Rusya'nın başkenti olacaktır. Sonra Londra ve sonra da Tokyo'yu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi 5 tane örnek verdik. Tabii bunlar daha fazla ama bizden 5 tane istediği için biz de en önemlilerini buraya yazmış olduk. Arka sayfamıza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu tür yazılı konseptlerinin devam edebilmesi için sizin kanalımıza abone olup videomuza like atmanız bizim için oldukça önemli ve bir motivasyon kaynağı olacaktır. Bununla beraber 9. sorumuza geçebiliriz. Yandaki dünya haritasında bazı biyomlar numaralarla gösterilmiştir. Aşağıda verilen biyomları örnekteki gibi eşleştiriniz deniliyor.
Yağmur ormanları biyomu örnekte eşleştirilmiş. Yağmur ormanlarının nerede olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık Güney Amerika'da olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden 1 kullanılmıştır. Devam edelim. Çöl biyomuna bakalım. Çöl biyomu nerede olacaktır? Çöl arkadaşlar tabii ki de Afrika'da çok olacağından dolayı buraya 3'ü yapıştırdık. Çalı biyomuna baktığımızda çalı biyomu da 4 ile gösterilen şuradaki Türkiye'nin yanındaki şu kısımları örnek verebiliriz çalı biyomu için. Ardından tuzlu su biyomu verilmekte. Tuzlu su biyomu için de Hint Okyanusu'nu örnek verebiliriz. O yüzden de 6'yı yazdık. Tundra biyomu için de Rusya'nın çevresini, yani Rusya'nın olduğu yerleri söyleyebiliriz tundra iklimi için. Onu da 5'te ifade edebiliriz. Kutup biyomu için de Grönland'ı örnek verebiliriz. Zaten kutup dediğimizde şu buradaki uçlar olacaktır. 2 de bizim kutup biyomumuz olacaktır. 10. sorumuz. Aşağıdaki özellikleri verilen biyomların isimlerini örnekte olduğu gibi karşısına yazınız denilmekte. Bakacak olursak kaktüsler ve kuraklığa dayanıklı otlar bu biyomun başlıca bitkileridir deniliyor. Zaten çöl biyomunu kendisi örnek olarak vermiş. Diğerine bakalım. Zebra, zürafa, fil, aslan, leopar, çita, timsah, antilop başlıca hayvan türleridir. Bu biyomumuz ne olacaktır? Buna da savan biyomunu söyleyebiliriz. Savan biyomunda bu tür hayvanların yetişebileceğini, bu tür hayvanların yaşayabileceğini söyleyebilmekteyiz. Sıcaklığın sadece birkaç ay 0 derecenin üstüne çıktığı ve kışın donan toprağın yazın çözüldüğü iklimlerde görülür. Buradaki biyomumuz da tundra biyomu olacaktır. Tundra biyomu için nereleri demiştik? Rusya'nın olduğu yerleri demiştik. Rusya'yı da örnek verebiliriz. Tundra biyomu. Ardından kutup ayısı, kutup tilkisi, fok, penguen hayvan türlerini oluşturur denilmekte. Bu hayvan türleri hangi biyomda yaşayacaktır? Bu hayvan türleri de kutup biyomunda yaşayacaktır. Zaten adı üstünde kutup ayısı denildiği için direkt kutup biyomunu örnek verebiliriz. Biyoçeşitliliğin en fazla olduğu biyom türüdür. Neresidir burası? Tropikal yağmur ormanları biyomu olacaktır. Tropikal yağmur ormanları biyomu şöyle kısaltarak yazalım. Yunus, balina, midye, yengeç, deniz anası, ahtapot başlıca hayvan türleridir. Buradaki biyomumuz da tuzlu su biyomu olacaktır. Tuzlu su biyomu şeklinde ifademizi söylemiş olalım. 11. sorumuz. Aşağıda canlı türlerini enerji piramidine yerleştiriniz denilmekte. Enerji piramidi arkadaşlar canlı besin zincirini oluşturmaktadır. Yani besin zincirinin piramide dönüştürmüş hali gibi de düşünebiliriz. Birinci basamağımızda yani en alt kısımda kim olacaktır? Kimler olacaktır daha doğrusu? Üreticiler olacaktır. Buradan da hangisi üretici? Tabii ki de bitkiyi üretici olarak alabiliriz. Fotosentez yaptığından dolayı. Ardından bitkiyi yiyen bir tüketici bulmamız gerekiyor. Bitkileri kim yiyebilir? Buradan baktığımızda çekirge yiyebilir. Çekirge bitkiyi yedi. Sonra çekirge yiyen bir tüketici bulmalıyız. O da nedir buradan? Kurbağadır.
Buraya da kurbağa yazalım. Sonra kurbağayı yiyebilen bir tüketici arayacağız. Ve o da kimdir? Yılandır. Yılanı buraya koyacağız ve son olarak da yılanı yiyebilen bir tüketici arıyoruz. Onu da kim yiyebilir? Kartal yiyebilir arkadaşlar. Besin piramidi oldukça önemlidir. Gördüğünüz gibi enerji seviyeleri en alttan en üste doğru azalmaktadır. Ayrıyeten zehir miktarı en alttan en üste doğru artacaktır arkadaşlar. Ve hani biyokütleye baktığımızda biyokütlememiz de en alttan yukarı doğru azalacaktır diyebiliriz. Bu besin zincirindeki ve besin piramidindeki önemli ifadeler olacaktır. Bunları kesinlikle bilmeniz gerekmekte. Ve sıra 12. sorumuza geldi. Aşağıdaki tabloda verilen şehirlerin fonksiyonel özelliklerini örnekteki gibi işaretleyiniz deniliyor. Oxford için fonksiyonel özelliği eğitim olarak verilmiş. Doğru, Oxford Üniversitesi olduğundan dolayı orada eğitimle söylenmesi doğrudur. Mekke'ye baktığımızda arkadaşlar Mekke'de tabii ki de dini açıdan bir fonksiyonel özelliğe sahip olacaktır. Kabe orada olduğundan dolayı. Rotterdam'a baktığımızda Rotterdam'da limanlarıyla ön plana çıkacaktır. O yüzden buna da liman diyoruz. Venedik'te arkadaşlar turistik bir bölge olduğundan dolayı buraya da turizmle bir özellik sağladığını söyleyebiliriz. Moskova'ya baktığımızda Moskova'da idari anlamda önemli bir pozisyona sahiptir. Manchester'da sanayi anlamında önemli bir pozisyona sahiptir. Bu şekilde sorularımızı tamamlamamız gerekiyor. 13. sorumuz. Aşağıdaki tabloyu örneğe uygun olarak tamamlayınız denilmekte. Olaylar veriliyor. Bu olayların karbon tükenir, karbon artar, oksijen tükenir, oksijen artar şeklinde işaretlememiz gerektiği bize veriliyor. Buna göre ilkine bakalım. Fosil yakıtların oluşumu sonucunda karbon tükenecektir. Evet, bu zaten burada kendileri yapmış. Ardından fosil yakıtların yanması sonucunda karbon artacaktır ve ayrıyeten oksijen tükenecektir. Çünkü yanma olaylarında oksijen tükenmektedir. Deniz hayvanlarının kabuk oluşumu deniliyor. Bu kabuk oluşumu sayesinde karbon tükenecektir arkadaşlar. Ardından biz başka bir şey de söyleyemeyiz zaten. Burada karbon tükenecektir. Hayvanların solunumuna baktığımızda hayvanların solunumuyla beraber karbon artacaktır ve oksijen tükenecektir. Zaten soluk alıp verme oksijenle gerçekleşecektir. Bitkilerde fotosentez olayına baktığımızda da karbon gene tükenecektir ve ne artacaktır? Oksijen artacaktır. Çünkü fotosentez dışarıya oksijen verme demektir zaten. Canlı kalıntılarının ve ölülerin çürümesi deniliyor. Bu da karbonun artmasına sebebiyet verecektir. Sıra geldi 14. ve son sorumuza. Güzel resimli bir sorumuz. Aşağıda bazı ülke isimleri verilmiştir. Bu ülkelerin yanındaki şekil üzerine örnekli gibi yazınız deniliyor. Nüfus artış hızı veriliyor. Nüfus artış hızını arttırmalı olan ülkeleri ve nüfus artış hızını azaltmalı olan ülkeleri yazmamız isteniliyor. İlk olarak örnek olarak nüfus artış hızını arttırmak isteyen Japonya verilmekte ve nüfus artış hızını azaltmak isteyen Hindistan verilmekte arkadaşlar. Baktığımızda buna göre Kanada'ya baktığımızda Kanada nüfusunu arttırmalıdır. Kanada'da gençler, yaşlar daha fazla olduğundan dolayı ilerisi için bakıldığında o yaşlarında öldüğünü düşünürsek arkadaşlar genç nüfus azalacaktır. Yani az olacaktır iyice ve bu da Kanadalıların sonunu getirebilecek ölçüde olacaktır eğer bir politika yapmazlarsa. O yüzden de nüfuslarını arttırmaları gerekecektir. Ardından Nijerya'ya baktığımızda Nijerya'nın nüfusu zaten oldukça fazla ve ayrıyeten gelişmemiş bir ülke. Bu yüzden de nüfuslarını azaltmalı. Buraya da Nijerya yazalım. Kanada, Nijerya yazıldı. İtalya'ya baktığımızda gene İtalya'da aynı şekilde arkadaşlar nüfuslarını arttırmalıdır. Finlandiya'ya baktığımızda Finlandiya'nın içinde aynısını söyleyebiliriz arkadaşlar. Onlar da nüfuslarını arttırmalıdır. Malezya'ya baktığımızda Malezya zaten pek gelişememiş bir ülke. O yüzden de nüfuslarını azaltmalı, nüfus artış hızlarını azaltmalılar. Afganistan'da aynı şekilde nüfus artış hızlarını azaltmalıdır. Almanya arttıracaktır arkadaşlar. Almanya'da gene aynı şekilde genç sayısı az, yaşlı sayısı fazla. Bu ülkenin gelişmiş olduğunu belli eder ama aynı zamanda nüfus artış hızının da arttırması gerektiğini söyleyecektir. Ve Sudan'ı da gene gelişmemiş bir ülke olduğundan dolayı nüfus artış hızını azaltmalı gerektiği yönde o bölüme yazabiliriz. Böylelikle arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz diğer yazılı videolarımızı YAZILIYA HAZIR MISIN kanalımızdan girerek bulabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın ve sınavdan kaç aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın.